Gördüğünüz gibi işi gene yanlış yapmışız. Niye? Burası çünkü patronun dükkanı. <laughs> Bir işimiz düzgün gitmiyor. Evet. Uygulama olarak işi bozuyoruz.
Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde buraya yapıştırıyorlar. Emre Usta.
Beyaz olması gereken plexi kırmızı olmuş.
Şöyle görüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Önce soymaya başlayıp sonra silerseniz işi daha güzel yok edebilirsiniz.
Beyaz olması gereken iş kırmızı olmuş. Şimdi biz üzerine siyah yapıştırıyoruz.
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz.
Sonra beyaz olacak. Nasıl olacak? Beraber göreceğiz.
<laughs>
Aslında hangimiz bir parça siyah değiliz ki şu fani dünyada? Hepimiz siyah beyaz devinimlerimizin içinde kaybolmuş birer ruh parçası değil miyiz?
Haklısınız. Sen güzel atasözleri söyler Umut Bey.
Haklı değil miyim? Çok haklıyım. Bana haklısın. Bu atasözü müydü sence Dilan?
<laughs> Değil miydi?
Edebiyat öğretmeninin şu an romatizması <laughs> kalp krizi geçiriyor adam. Senin Allah cezanı verecek.
Senin edebiyat hocan yaşıyor mu ya?
O zaman ben gideyim bunun beyazını da keseyim geleyim.
Yani.
Kes, sana zahmet olacak ama.
Bana hakikaten zahmet olacak.
Umut Bey burada şimdi beyaz kesime gidiyor. Umut abi şurada beyaz folyo var bak boş. Ondan kesebilirsin.
Uzunluğu ne bunun?
Boş zaten abi, istediğin kadar kes. Evet arkadaşlar görüyorsunuz ki şu an kırmızı. Üzerine bir de beyaz kesecekler. Zahmetli iş yani farkındaysanız.
Zahmet bir şey bak. Helal olsun ustamadım diyor.
Ve bu anı hep beraber göreceğiz. Ben yüz çıkar aslında bak.
Yanlış iş Bağdat'tan döner dedi patron. Bakalım dönecek mi?
Tabii ki. Bakalım. Hepiniz de şahit olacaksınız arkadaşlar. Çok şık bir görüntü değil mi arkadaşlar?
Furkan sen ne demek istiyorsun? Emre abi ustalığı hakkında. Yorumları nedir, düşüncelerin?
Ya şuna bak, çok mükemmel yaptı adam işte ya.
Değil mi?
Daha ne olsun.
Tabii.
Daha ne olsun değil mi?
Tabii ki. Evet arkadaşlar.
Elinde olsa Flexi'yi beyaz yapacaktı da o kadar da olmasın.
<laughs> Evet arkadaşlar bakın şu an çıkarıyor.
Tabii tabii. Moleküllerini ayırıp yeniden yapacak. <laughs>
<laughs> Şöyle.
Yavaş yırtmayalım burayı.
Şimdi bunun üzerine bir de beyaz gelecek arkadaşlar.
Nasıl beyaz olacak hep beraber göreceğiz.
Tabii ki. Ben bu arada kendimi göstermiyorum. Kendimi göstereyim bir saniye.
Kalk.
Bu da ben.
Patron mutlusun istiyor.
<laughs> Umarım mutlu sonla biter. Şöyle.
Oo.
Kırmızı buradaydı arkadaşlar. Bakın buraya geçti. Fazlalığa bakar mısınız? Umut abim verdiği fazlalık.
Umut abi mükemmel ya.
Umut abi bizi çırak zannetti, ondan böyle yaptı.
Bakın şöyle. Şimdi bu beyaz olacak arkadaşlar. Emre Usta ayarlayacak. Emre abi Usta burada.
Tamam kes.
<laughs>
Kes seni patron öyle.
Evet arkadaşlar.
Abi sen nerede miydin ya? Kesin abi.
Evet arkadaşlar şu anki birazdan yine açacağız arkadaşlar. Part 2'ye gelin. Evet arkadaşlar. Öyle bir şey var ya, sen kadın var ya. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu da part 2 bu arada.
Önce siyah yaptık, sonra beyazı çeviriyoruz. Neden? Çünkü malzemenin beyaz olması gerekiyor.
Evet. Şu anda üzerinden arkadaşlar beyaz geçiyoruz görüyorsunuz ki. Şöyle. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenin lütfen. O kadar bak sizin için emek veriyoruz.
Lütfen.
Lütfen rica ediyoruz.
<laughs> Lütfen.
Yok kapatacağım patron bilgisayarı.
<laughs>
<laughs> Burada da Furkan. Umut abi ne yapıyor mesela orada?
Telefonla konuşuyor ya.
Onun umudu kalmamış.
Evet. O da Umut Bey de arkadaşlar Plexi için size bir video attı. Onu da beğenmeyi unutmayın. Çok güzel bir video oldu. Detayı detayını anlatıyor. Anlayacağınızdan eminim. Hemen arkadaşlar o tarafa doğru sizin için geliyorum. Bakın şu an beyaz.
Bu yine kırmızı Emre abi.
Sen anlamadın mı? Siyahın üstüne beyaz.
Beyaz plexi olması gerekiyormuş.
He, burası mı olacaktı sadece?
Evet.
Beyazın üzerine kırmızı yaz olması gerekiyormuş.
He. Tamam.
Alttakinin normalde beyaz olup üzerine kırmızı yapıştırmamız gerekiyordu.
Ha, normalde altı kırmızıydı, evet.
Ama işte olmadı.
Tamam. Bakın arkadaşlar, şurası beyaz oldu gördüğünüz gibi. Burası aynı şekilde kalacak. Bu da böyle bizim dükkan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da ben.
Paraları alıyoruz ya.
Güzel bir şekilde yani.
Çok oldu, kötü oldu.